Selamlar arkadaşlar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi baktığımız zaman kişisel web site DB diye bir veri tabanı tablomuz falan yok. Şimdi girdik buraya. Bunu kapatıyorum. Bununla işimiz bitti. Şuradan View kısmına, burayı dikkatlice takip edin. View kısmından Other, bu Other Windows kısmından Package Manager Console şuraya. Bakın, Other Windows yazıyor ya. Buradan buraya giriyoruz. Şimdi bu şekilde bir ekran gelmesi lazım. Belki size şu altta gelir. Yani şu PM yazısını görüyorsanız burada kodunuzu rahat rahat yazabilirsiniz. Buraya bizim yazacağımız kod şu şekilde. Enable tire diyoruz. Migration, yani migrations. Evet, enable migration diyoruz. Ve enter diyoruz. Şu an bizim bağlantı veri tabanıyla oluşturması için bir bağlantı şu anda oluşturmak üzere. Yani burada geçişler yapıyor şu an. Öyle diyebilirim. Şu anda database görüldüğü üzere yazıyor zaten burada. Checking if the context targets and exiting database diye bir yazı var. Evet, şu anda bağlantı işlemimiz oluştu. Tekrar şu yazı geldiyse arkadaşlar, bağlantı işlemimiz oluşmuştur. Şimdi Solution Explorer'a giriyoruz. Burada Migration diye bir klasör oluşmuş. Buraya Configuration diye bir class'ımız var. Zaten buraya direkt otomatik atıyor kendi. Ama biz şuradan giriyoruz. Migration'a ve Configuration'a giriyoruz. Bu true var ya, şu Automatic Migration Enabled yazıyor. Bunu true yapıyoruz. Bu false'u true. Sonra CTRL S ile kaydetmeyi sakın unutmayın. CTRL S ile kaydediyoruz. Bunu kapatıyoruz. Tekrar şu ekrana geliyoruz. Views, Other Windows ve Package Manager Console. Bu ekrana geldikten sonra ben önce bakıyorum tekrardan. Bir yeniliyorum. Giriyorum tekrardan. Bakıyorum, veri tabanım oluşmamış. Şimdi ben bu veri tabanımı hemen oluşturmak için şu kodu yazıyorum. Update database. Update database yazıyorum. Şu an database ile ilgili bağlantıyı oluşturacak. Şimdi benim burada bir kişisel web site DB diye bir, yani şu kişisel DB değil, kişisel web site DB. Oraya bakarak karıştırmayın. Oluşturması gerekiyor. Yani bir sıkıntı çıkmazsa içinde de tablolarımı oluşturması gerekiyor. Evet, şu an bekliyoruz. Sizde de belki daha uzun veya daha kısa olabilir. Bakıyoruz. Running Seed Mode. Evet, şu an büyük ihtimal oldu. Bakalım.
Yeniliyorum. İniyorum. Evet, bakıyorum. Bakın, kişisel web site DB. Görüyor musunuz? Buna tıklıyorum. Tables geldi. Tables'ı açıyorum buradan. Evet, admin kısmım, ana sayfa kısmı ve ikonlar kısmım geldi arkadaşlar. Hemen buradan kontrol ediyorum. Evet, ID, kullanıcı adı, şifre buraya bizim eklediğimiz gibi gelmiş. Yine design diyorum. Yani burada kafanız karışmasın aslında. Burada gelen kısım burası arkadaşlar. Yani yeni bu işlere giren arkadaşlar için söylüyorum. Burada bakın, admin'e biz ID, kullanıcı adı, şifre belirtmiştik ya. Burada da admin tablomuzda ID, kullanıcı adı, şifre bu şekilde belirtilmiş oldu. İkonlar da aynı şekilde. Yani ikonlarda da yine ikon link, admin kısmı bu şekilde, ana sayfa kısmı da yine profil, ünvan, açıklama, iletişim bu şekilde belirtilmiş oldu. Evet arkadaşlar, migration kısmımızı oluşturduk. Bir sonraki derste ana sayfadan veri çekip ve listelemeyi göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.